Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle yine iki şiş harika bir örgü modeli yapacağız. Bugün yeni örgü öğrenen, yani daha önce hiç örgü yapmamış veya çok çok yeni öğrenmiş arkadaşlarıma çok çok kolay bir model anlatacağım arkadaşlar. Tabii ki örgüyü bilen bilmeyen herkes bu modeli yapabilir. Gerçekten şık, gerçekten güzel bir model. Ama yeni öğrenenler için harika bir model. Buyurun hep birlikte modelimizi yapalım. NAKO Elite Baby ile sevgili hanımlar modelimizi yapacağız. Şöyle güzel bir koyu tonu, koyu pembesi. Çok da koyu değil, çok da açık değil. Evet güzel hanımlar, şöyle 4 numaralı da bir şiş kullanacağız. Şiş numaram 4 numara. Şuradan görünür mü bilmiyorum. Evet, bunda belli bir ilmek sayısı yok arkadaşlar. Dilediğiniz ilmek sayılarıyla modelimizi uygulayabilirsiniz. Yapacağınız örgülere göre ilmeklerinizi atın. Modele hemen başlayın. Bebek örgülerinde hanımlar muhteşem güzel bir model. Evet, yelek modellerinizde, hırka modellerinizde, süveter modellerinizde, bebek örgülerinin her çeşidinde, bebek yeleği, bebek hırkası, bebek pantolon, dilediğiniz her yerde, bebek pantolonu, her yerde kullanabileceğiniz sizlere hanımlar çok çok kolay bir model anlatacağım. Siz dilerseniz istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Kenar sayılarınızı burada ayarlayın. Modelinize hemen başlayın. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyorum. İlk ilmeğimi şöyle yeni başladığım için ördüm hanımlar. Ördüm diyorum, örmeden aldım. Şimdi güzel hanımlar bakın şu şekilde. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ilmeğin arasından şu boşluktan giriyorum. Bakın. Bir de önümdeki ilmeğimi örüyorum. Bakın bir ilmekten iki tane ilmek elde ettik. Yine bakın şu boşluktan giriyorum. Bir de önümdeki ilmeği örüyorum. Bakın bu şekilde. Şu iki ilmeğin arasındaki boşluktan giriyorum. Bir de önümdeki ilmeği örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girip bir de ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluktan girip bir de ilmeğimi örüyorum. Bu kadar kolay ve basit bir model yapacağız sizlerle. İki ilmeğimin arasından girdim. Bir de ilmeğimi örüyorum bakın. Evet, modelimin birinci sırasını bu şekilde tamamlayacağız hanımlar. Şişimin sonuna kadar, yani ilmeklerimiz bitinceye kadar bu şekilde devam edeceğiz.
Evet, bir de ilmeğimizi örüyoruz. İki ilmeğin arasına girip bir de ilmeği öreceğiz. İki ilmeğin arasına girip bir de ilmeği öreceğiz. İki ilmeğin arasına girip bir de ilmeğimizi öreceğiz. Evet, bakın sıra sonuna kadar bu şekilde örgümüze devam edelim. Harika kolay bir model. Çok da gösterişli, çıtı pıtı, şirin bir model sevgili hanımlar. Örgü bilmeyen arkadaşlarım, abla hep kolay diyorsun ama hiç kolay model göstermiyorsun diyorlar. Aslında gerçekten kolay ama hani hiç örgü bilmeyenler için de zor gelebilir. O yüzden şöyle çok basit bir model anlatmak istedim bugün. İki ilmeğin arasına giriyorum. Baştaki ilmeğimi bir daha örüyorum. İki ilmeğin arasına girip baştaki ilmeğimi bir daha örüyorum. İki ilmeğimin arasına girip baştaki ilmeğimi bir daha örüyorum. İki ilmeğimin arasına girip baştaki ilmeğimi bir daha örüyorum. Dilediğiniz ilmek sayısıyla başlayabilirsiniz hanımlar. Belli bir ilmek sayısı yok bu modelde. O yüzden istediğiniz ilmek sayısıyla şöyle bir etüt çalışması yapın. Sonra modeli yapacağınız modele göre uygularsınız. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar bakın ben geldim, yaklaştım. Evet, bakın modelimin birinci sırasını bu şekilde hazırladım. Gerçekten oldukça kolay ve gösterişli, güzel bir model. Herkesin yapabileceği, yani örgü dediğim gibi örgü bilmeyen arkadaşlarım rahatlıkla yani kolay bir şekilde yapabilirler. Bakın son kez yaptım ve kenar ilmeğimi de ördüm. Evet, bakın modelimin birinci sırasında bu şekilde yaptım. Şimdi modelimin arkasında tüm ilmeklerimi ikili bir şekilde toplayacağım. Bakın kenar ilmeğim ve ikisini topladım, bakın ters. İlmeklerimi 2 2 bu şekilde toplayarak sıra sonuna kadar gideceğiz. Bakın. Modelimin ikinci sırası da bu şekilde hanımlar. Çok çok kolay ve hepinizin yapabileceği bir model. Bakın. Şöyle 2 2 ilmeklerimiz, sayılarımız çoğalmıştı biliyorsunuz, aralarına girmiştik. Birer ilmek daha aldık. İlmek sayılarımızda artış olmuştu. Şimdi 2 2 ilmeklerimizi de tekrar örerek ne yaptık sevgili hanımlar? İlmeklerimizi yine eski sayısına getirmiş olduk. Bakın bu şekilde.
2 2 ilmeklerimi örerek örgünün arka yüzünde de devam ediyorum hanımlar bu şekilde. Kolaydan da kolay, basitten basit bir model. En yeni yelek modelleri arasında bulabilirsiniz hanımlar. İlmeklerimi kaçırdım bu arada hanımlar. Evet, videolarımı beğeniyorsanız sevgili hanımlar, arkadaşlarınızla, dostlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Evet, bakın modelimin şöyle bir sıra yapmış oldum güzel hanımlar. Siz dilerseniz bunu renk renk de yapabilirsiniz. Muhteşem olur. Bakın bir sıra şöyle modelimizi uyguladık. Şöyle ben nasıl yaptığımı gösterdim hanımlar. Şöyle buradan bir sıra daha göstereyim size modelimi. Sonra ben biraz modelimi ilerletip geleyim. Bir de siz o şekilde bakın. Bakın ne yapıyordum. Hemen arasına girmişim ilmeğin. Bakın kenar ilmeğimi aldım. İki ilmeğin arasındaki boşluğa giriyorum. Bakın şuraya. Sonra bir de ilmeğimi örüyorum. Şu iki ilmeğin arasındaki boşluğa girip bir de ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluğa girip bir de ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluğa girip bir de ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğin arasındaki boşluğa girip bir de ilmeğimi örüyorum. Bakın bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim hanımlar. Evet, bu şekilde örerek bakın sıranın sonuna yine geldim. Yeni öğrenen arkadaşlarım için ilk sırada zaten bilenler anlamıştır. İkinci sırada da yeni öğrenenler için tekrar anlattım modeli. Şimdi örgümüzün yine arkasında modelim iki sıradan ibaret sevgili hanımlar. Modelimin arkasında da yine ne yapıyorduk sevgili hanımlar? İlmeklerimizi, kenar ilmeğimi aldım. 2 2 topluyorduk ters olarak, bakın bu şekilde. 2 2 ilmeklerimizi bu şekilde toplayacağız. Sıra başına geleceğiz. Evet, bu şekilde modelimin ikinci sırasını da yapacağım hanımlar. Gerçekten çok kolay ve çok güzel bir model. Yeni bebek bekleyen anneler için ve örgüyü yeni öğrenmiş annelerimiz için çok ideal, çok da güzel bir model. Renk renk böyle her sırasını farklı renkler yapabilirsiniz. İlk sırada bir renk değiştirin. Farklı farklı renklerle yapın. Muhteşem olacaktır. Evet, modelimin arkasında da ilmeklerim 2 2 alarak bakın modelimi tamamladım. Şimdi ben bu sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, bakın şöyle iki tane model yaptık. Şöyle Çok basit ve çok da kolay ve çok da güzel. Şöyle bebek kazakları yapın, bebeğinize bebek yelekleri, bebek hırkaları yapın. Bakın modelimizin kolaylığını gördünüz. Şöyle bak şimdi şurasına bir renk, şurasına bir renk. Yani her adımda, her iki sırada bir renk değiştirirseniz çok güzel olacaktır güzel hanımlar. Şimdi ben modelimi birkaç sıra daha yapıp geleyim hanımlar. Modelimin arkası da bakın bu şekilde. Şöyle birkaç sıra daha yapıp geleyim. Evet güzel hanımlar, bakın ben modelimi biraz daha ilerlettim. Bakın şöyle mısır tanesi gibi çitlenbik çitlenbik çok güzel oldu sevgili hanımlar. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. İki sırada bir model sevgili hanımlar. Bebek yeleklerinizde, yani bebek takımlarınızda muhteşem olur. Yeni anne adayları ve örgü bilmiyorlarsa, yeni öğrendilerse bu model kesinlikle tam sizlik bir model sevgili hanımlar. Üstelik model de şahane. Bakın gerçekten şöyle de bir göstereyim. Arasını açarak da göstereyim size. Bu modeli gerçekten hanımlar ben ilk yaptığımda hayran kalmıştım. Gerçekten de öyle. Arkası da bakın ayrı bir güzel. İsterseniz arkasını kullanın. Bakın arkası da ayrı bir güzel. Şöyle. Çok çok basit. İki sırada bir model. Örgü, abla zor modeller yapıyorsun diyen sevgili takipçilerime buyurun alın size. Çok da kolay, kolaydan da kolay bir model. Basitin basiti bir model. En yeni yelek modellerinden bir tanesi, en kolay yelek modellerinden de bir tanesi güzel hanımlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer modelimi beğendiyseniz güzel hanımlar, kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Evet, sizlerin her zaman isteklerinizi yerine getirmeye çalışıyorum. Benim güzel takipçilerimin benden kolay model istediler. Bakın sizlere buyurun kolay model. Evet, yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun güzel arkadaşlarım. Yeni videolarda tekrar bir arada olmak üzere, buluşmak üzere. Sizlere diyorum ki kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı, arkadaşlarınızla, dostlarınızla, sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. En güzeline emanet olun. Hoşça kalın.